Hangisi yanlıştır diyor. Bizde şunu soruyor. Bazı hayvanların kıl rengi oluşumu kontrol ederken diyor bazı durumlar işte oluşmuştur. Hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına baktığımızda farklı canlılardaki bir karakterin, karakter dediği ne oluyor bu, burada? Kıl rengi oluşumunu kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri taşıyabilir. Şimdi at, tavşan ve kediye baktığımızda işte başlarken farklı ama bu dizilimde bakın şuraya baktığımızda şurada ortak olan e, dizilimler de mevcuttur. Doğru. Canlıların genlerinin farklı olması sahip oldukları nükleotit çeşidinin farklı olmasıdır. Yanlış. Çünkü nükleotit çeşidi farklı değil. Olan nükleotitler adenin, timin, guanin, sitozin. Üç e, canlıda da kullanılan adenin, timin, guanin, sitozindir. E, nükleotit çeşidi farklı değildir. Bu ifade yanlış. Genler D N A üzerinde bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Doğru. Şimdi bu tamamı nedir? E, nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur ve kıl rengi genidir. O yüzden C ifadesi doğru. Canlılarda kıl renginin farklı olması genlerdeki nükleotit diziliminin farklı olmasından kaynaklanır. Doğru. Şimdi şunu demek istiyor. Nükleotitler adenin, timin, guanin, sitozindir. Baktığımız zaman aynı nükleotitler olmasına rağmen bakın at timinle başlarken işte tavşanda guanin, e, kedide guanin. Aynı şekilde adenin, sitozin, timin, bakın bunlarda dizilimlerde farklılık var. Bu da birbirinden farklı olmasına sebep olur. Bu durumda yanlış olan ifade B şıkkıdır.